Fiat Özakıncı Otomotiv'den ben Gökçe. Bugün Metin arkadaşımızla birlikte 1.0 turbo benzinli Egea sedan aracımızı test edeceğiz.
Öncelikle şöyle söyleyeyim. Aracımız 1000 motor, lounge paket ve standart donanımda olan bir araç. Şurada gördüğünüz gibi gördüğünüz üzere araçta herhangi bir anahtar yok. Tamamen start stop ve anahtarsız şekilde çalışıyor. Yani anahtar nerede olduğu önemli değil. Cebinizde de olsa sorun yok. Debriyaja basıp sadece start tuşuna basmanız yeterli. Aracımız 1000 motor ve 1000 motorda bir turbo var. Bizim bugün test sürüşünü 1000 motorla yapmak istememizin sebebi daha yeni bir araba olduğu için. Şimdi standart olarak donanımlarından bahsetmek istiyorum biraz. 10 inç tablet ekranımız var. Evet, bir dijital gösterge. Aslında buna genelde işte diyorlar ki hayalet gösterge ama evet, gösterge biraz daha dijitalleşmiş şekilde. Buradan direksiyon üstündeki tuşlarla bütün kontrolü sağlayabiliyorsunuz. Şöyle ben size kısaca göstereyim. Yine sağ tarafta hız sabitleyicimiz var. Yine direksiyon arkasında multimedya sistemimizin kontrol tuşları mevcut. Bir yola çıkalım. Ondan sonra devam edelim. Araçta standart olarak bir kör nokta uyarı sistemi var. Kör nokta uyarı sistemi sizi arkada araç geldiğinde uyarıyor. Fakat burada göreceğiniz üzere sağ tarafta ya da sol tarafta araç varsa bir dikiz aynası üzerinde ünlem işareti çıkartıyor. Eğer ki siz bu ünlem işaretini fark etmeyip dönmeye karar verdiğinizde sesli uyarı veriyor. Bunu da birazdan şimdi yanımıza bir araç alıp da test edeceğiz. Aracımızda gördüğünüz gibi telefon direkt kablosuz bir şekilde bağlanıyor. Tabi telefonunuzun da buna uyumlu olması lazım. Bizim telefonumuz iPhone'du ve direkt bağlandı. Şu an görüyorsunuz. CarPlay'in bir özelliği var. Direkt telefon ekranını burada tablet ekrana verebiliyor. Şimdi ben size kör nokta uyarısı bulmaya çalışıyorum. Şu an arkamdan bir araba geliyor. Şimdi bu sesi duymanızı istiyoruz çünkü bu biraz önemli bir konu. Bakın direkt uyarı verdi. Dedi ki arkada araba var ve sinyali ya da bizim dönüşümüzü iptal ettirdi araba. Direksiyonun üstündeki tuşlar sadece multimedya ile ilgili değil ya da yol bilgisayarı ile ilgili değil. Mesela örnek veriyorum. Biz telefonumuzu ayarladık. Mesela Özakıncı Otomotiv'i ara
Özakıncı Otomotiv C1 arıyorum.
dediğimizde direkt sistem sizin telefonunuzu da arayabiliyor. Buradan da direkt konuşabiliyorsunuz. Yine telefona dokunmadan da kapatabilirsiniz. Biz bunu bu şekilde size göstermek istedik sadece. CarPlay'in özellikleri bu şekilde.
Biraz güzergah dışına çıkmış. Ondan dolayı böyle yapmış. Şurada tam ana ekranda bir dijital gösterge, yani dijital klima tuşlarımız var. Bu tuşları her şekilde açabiliyorsunuz. Yani döndürdüğünüzde, bastığınızda, herhangi bir tuşa bastığınızda açabilirsiniz. Sağ taraftaki tuşlar klimanın şiddetini, sol taraftaki de dijital gösterge, derecelendirmeyi ayarlıyor. Ortadaki tuşlar da yönlendirme tuşları oluyor. Şurada ön cam buz çözücü ve şurada da arka cam buz çözücümüz var. Şurada dışarıdan klimanın hava almamasını ya da içerideki havayı tekrarlamasını benimsiyor. Şurada aşağıda USB girişlerini göreceksiniz. Şurada bir USB girişimiz var. Şurada şu multimedyayı buradan müzik yükleyebilirsiniz. Çünkü aracımızda herhangi bir CD çalar ya da bir tabii kalmadı ama kaset çalar kalmadı. Direkt USB ile devam ediyoruz. Şurada gördüğünüz ekranda, şurada gördüğünüz boşlukta bir telefon şarj etme var. Kablosuz telefon şarj edebiliyorsunuz. Tabii bunun için telefonunuz uyumlu olması lazım. Telefonunuzu direkt bıraktığınızda kılıfsız bir şekilde telefonunuzu şarj etmeye devam edecek ve normalden, yani normal prize takılı olanlar iki kat daha hızlı şarj ediyor. Şimdi ben size bir tane göstereyim. Benim telefonum uyumlu değil ama eğer telefonunuz uyumlu değilse şurada kırmızı ışık yanmaya başlıyor. Eğer telefonunuz uyumluysa yeşil ışıkla devam ediyor. Şunu şöyle göstermek istedim. Şöyle bırakabilirim anahtar burada. Aslında burada çok geniş bir göz var. Yani burası çok kullanışlı. Yani USB falan taktığınızda burada hani kırılacak edilecek diye bir sistem ya da yani öyle bir şey yapmamışlar. Gayet güzel olmuş. Şurada teyp kontrolü var. Gördüğünüz gibi tablet ekran tamamen 10 inç ve açma kapama tuşları şurada. Orta konsolda şuradan sesi açıp sesi kapatabiliyorsunuz ya da direkt kapatabiliyorsunuz. Biraz da arabaya gelecek olursak, evet araba 1000 motor ve şu an için 3 silindirli ama böyle gaza dokunduğunuzda ya aracın o turbosunun devreye girdiğini falan hissediyorsunuz. Yani size o hissiyatı veriyor. Çok rahat bir kullanım sağlıyor. O bizim 1.4 motorda, 1.4 motorlarımızda duyduğumuz hani işte bayırda biraz hani hız düşüyor vesaire gibi şeyler bunda söz konusu değil. Bu gayet başarılı bir motor olmuş. Bunda 5 ileri vitesimiz var. Yani bu araba 6 ileri değil. Bu araba 5 ileri. Şu an için 190 tork var kullandığımız araçta. Ve ekranı görüyorsunuz. Şurada ekranın sağ tarafında düşüreceğimiz vites ya da şu an mevcut vitesimizin tamamı gözüküyor. Ben gaza bastığımda 3'ten 4'e ya da 4'ten 5'e şeklinde de burada bize uyarıları veriyor.
Aracın kullanımı gayet güzel. Zaten bildiğiniz Egea genişliği var. Bildiğiniz Egea konforu hala devam ediyor. Ve 1000 motor inanılmaz sessiz çalışıyor. Şu an biz klimayı da çok fazla açtık. Yani yol sesimiz aslında çok çok az. Yani dizel motora göre ya da 1.4 benzinliğe göre zorlandığında 1.4 benzin daha fazla ses yapıyordu. Ama 1000 motor gayet güzel olmuş ve şu an 100'le gidiyoruz ve bayır tırmanıyoruz. Bunu Egea 1.4 kullanıcıları bilir ya da bunu hissedecektir diye tahmin ediyorum. Çünkü gerçekten gaza bastığınızda bu 1000, yani turbonun gücünü hissediyorsunuz. Size bu hissiyatı veriyor. Ben şöyle buradan bir döneyim. Ya arkamda araba olmadığı için kör nokta uyarı bu sefer hiç bu uyarı vermedi. Sesli uyarı da yapmadı. Evet, kullanımı gayet hoş, güzel. Bunda zaten yağmur ve far sensörleri de var. Lounge paketi standart olarak geliyor. Yani hava karardığında ışıkları açıyor. Ya da yağmur yağdığında silecekleri kendi otomatik yağmurun şiddetine göre de hızlandırıyor. Şöyle bir geçtim. Şimdi 1000 motor 3 silindir için herkes ya 1000 motor gitmez falan diyor ama 1000 motor gerçekten çok iyi hızlanıyor. Çok iyi kalkıyor. Ve start stop olması da yani araçta şehir içindeki yakıt tüketimini ciddi anlamda düşürüyor. Tabii start stop'un devreye girmesi için önce emniyet kemerinizin olması şart. Yani emniyet kemerinizi takmak zorundasınız. Eğer emniyet kemeriniz takılı değilse start stop devreye girmeyecektir. Çok yoğun trafiklerde start stop'un çok fazla kullanılmasından da yana değiliz. Çünkü bunun içinde şuraya bir tuş koymuşlar. Gördüğünüz üzere start stop kapatıyor ya da devreye alabiliyor. Yani start stop kullanmak tamamen size bağlı. Ama çok sıkışık olmayan trafiklerde kullanmak yakıt ekonomisi olarak size çok ciddi bir veri sağlayacaktır. Şuradan ben yol şu an için anlık basınç için yani anlık yakıt tüketimini de göstermek istiyorum. Şu an için 6.7 litre gibi bir ortalamamız var. Ve hızımız gayet stabil. 80-90 gibi gidiyoruz. Şuradaki çizgilerle artık gösterge var. Yani öyle sayısal veriler de aşağıda duruyor zaten. Evet, yol bilgisayarımız bu şekilde ve ekranın dijital olması da çok ciddi bir hissiyat veriyor. Yani çok daha böyle, ya biz ilk bindiğimizde çok daha pahalı bir araba kullanıyor gibi hissettik. Çok daha farklı bir etki verdi bize. Evet, kararan dikiz aynamız burada. Geride şimdi göstereceğim. Park sensörümüz de, pardon, sesli park sensörümüz ve geri görüş kameramız da bu arabamızda standart olarak sunuluyor. Araç çok güzel. Biz çok beğendik ve inanın kullanımı çok rahat, çok farklı bir hissiyat veriyor. Şöyle ben biraz göstereyim. Şurada bir yavaşlayalım.
Şurada geri görüş kameramız var. Ve gördüğünüz gibi bu açıyı da size ayarlayabiliyor. Yani sadece bir kamera ya da çizgilerden ibaret değil, sizin dönüş açınızı da hesaplayıp size en uygun yanaşma pozisyonunu sunabiliyor. Zaten arabayı vitesten çıkardıktan sonra da direkt kendi ekrandan kayboluyor. Evet, bunun haricinde ekranla ilgili her şeyi yapabiliyorsunuz. Yani bütün multimedya sistemini buradan kontrol edebiliyorsunuz. Radyo ya da işte atıyorum USB girişi, yani USB'deki şarkılarınızın tamamını buradan dinleyip tekrar dokunmatik olarak da buradan istediğinizi seçebiliyorsunuz. Yine ben size bir kör nokta göstereyim. Yine bu uyarı verdi. Çünkü yani sol tarafında bizi geçmeye yanımızdan geçen araçlar vardı. Tekrar aynı işlemi yaptım ve sesli uyarı sistemi bu şekilde, yani sesli uyarı sistemi ve kör nokta uyarı sistemi de çok stabil çalışıyor. İnanın yani yorgun olduğunuzda ya da dalgınlıkta, yani dalgın olduğunuzda sizi çok rahat uyaracak ya da kendinize getirebilecek bir sesi de var. Biz bunu çok sevdik. Yani Egea 1000 motor ama yani inanın o gücü var, o hissiyatı veriyor. Yani umarım siz de çok severek kullanırsınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.